Gülşen Bubikoğlu. İstanbul'dayız ve sanatçımızın evinde misafiriz. Merhaba efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz evimize.
Hoş bulduk. Gülşen Hanım, bu filmi kaç yılında çevirdiniz?
1984 yılı yapımıydı.
O yılların en çok seyirci toplayan filmiydi, değil mi?
Evet, gişe açısından da öyle en başarılı gişe hasılatını yapmıştı.
Peki bu filmle ilgili bir anınız var mı?
Tabii birçok anı var da içlerinden bir tane benim için önemli olanını anlatayım. Bilindiği gibi bu filmin bir kısmı Bodrum'da geçiyordu ve Bodrum'da aşağı yukarı 15 günlük bir çalışma yaptık ve son günü deniz çekimlerimiz vardı. Deniz içi sahnelerini çekerken yalnız bunu söyleyeyim, Aralık ayının başları oluyordu.
Havalar soğumaya başlamıştı oralarda bile tabii.
Evet, biraz Bodrum için bile serin bir geceydi çalıştığımız gece. Orada çekimlerimizi yaptık ve ertesi günü İstanbul'a döndük. Orada da bir takım çalışmalarımız vardı. Onları yaptık ve bu arada filmin iş kopyaları geldi yıkanmış olarak ve deniz çekimlerinin eksik olduğu, tekrarlanması gereken sahneler bulunduğu belirdi. Ve tabii İstanbul'a geldikten sonra tekrar ekibin toparlanıp Bodrum'a birkaç sahne için gitmesi sıkıntı verici bir olaydı. Bu bakımdan kalan sahneleri İstanbul'da çekmeye karar verdik. Ve neticede öyle oldu. Tabii bu sanatçılığın bir dezavantajı, kimsenin gözünün yaşına bakılmıyor. Aralık da olsa, Ocak da olsa filmin tamamlanması gerek. Ve biz bu sahneleri İstanbul'da, Boğaz'ın serin sularında çekmek zorunda kaldık. Bu benim için gerçekten o film için ilginç bir anıydı.
<laughs> Evet.
<laughs>
Efendim filmin konusunu çok kısa anlatır mısınız seyircilerimize?
Film birbirini seven iki gencin paraları olduğunda evlilik düşleri kurduğu ve bu niyetle hareket ettiği, fakat tabii ki hayatın akışı içinde istenilen olaylar gerçekleşmiyor biliyorsunuz. Burada da o söz konusu, tamamen tersine olaylar işliyor ve neticede çeşitli,
Bir dakika, neticeyi söylemeyin Gülşen Hanım.
söylemeyeyim değil mi?
Evet.
<laughs> Peki öyle olsun.
<laughs> Siz bu arada çok sık çalışma yapmayan bir sanatçımızsınız.
Evet.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiriyorsunuz günlerinizi?
Günlerim aslında vaktim bol bir sanatçı olarak Zeynep'le ilgileniyorum.
Evet Zeynep.
<laughs> Zeynep'in okul döneminde evet derslerimiz var. Bunun dışında biliyorsunuz konu sıkıntımız var sinema olarak.
Hı hı.
Ona bir katkıda bulunabilmek için devamlı kitap okuyorum. Çalışma dönemlerinde çalışıyorum. Böyle geçip gidiyor. <laughs>
Evet.
Sevgili seyircilerimiz, Gülşen Hanım'ın Zeynep adında çok şeker bir kızı var. Zeynep'ciğim, çok teşekkür ederiz sohbetimize katıldığın için önce. Kaç yaşındasın?
11.
Yarı yıl tatiline girdin, karneni aldın mı?
Evet.
Nasıl karne?
Hepsi pek iyi.
Çok güzel. Seni tebrik ediyoruz. Zeynep, annenin film artisti olmasından memnun musun?
Memnunum.
Tabii nasıl olsa ona ayrılacak vakit çok bol.
Değil mi?
<laughs> O bakımdan şikayetçi değil o kadar.
Nasıl geçiriyorsun tatilini?
Genellikle evde geçiriyorum ama bir seyahat oluyor.
Seviyor musun seyahat etmeyi?
Biraz.
Biz ailece demek ki seyahatten, sosyal yaşamdan pek hoşlanmıyoruz galiba. İçe dönük kendimizle yetiniyoruz.
Evet, evet, evet. Birbirinize yeten insanlarsınız.
<laughs> Evet, evet, evet.
Ne güzel. Gülşen Hanım, peki çalışmalarınız var mı? Bu yıl tekrar başlayacak mısınız film çalışmasına?
Tabii, tabii Zeynep de artık büyüdüğü için artık biraz daha çalışmalar yoğun kazanabilir sanıyorum. Bundan sonra daha yoğun bir çalışma içine gireceğim ve bu yakınlarda zannediyorum güzel çalışmalar yapacağım.